Merhaba arkadaşlar. Paylaştığımız hikayelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. İyi seyirler. Selamun aleyküm. İstanbul'da tek başıma ikamet ediyorum. 33 yaşındayım. Bir film platosunda güvenlik görevlisiyim. Öncelikle sizleri 11 yıl öncesine götürmek istiyorum. 20'li yaşlarda yapacak bir şey bulamayınca tecilimi bozup askere gitmeye karar verdim. Acemi birliğim Manisa'ydı. Belirtilen tarihte birliğime teslim oldum. Birlikte teslim olduğumuz arkadaşlarla altlı üstlü ranzalara yerleştik. Orada birkaç kişiyle daha kaynaştım. Manisa'da iki kışla varmış. Biz batı kışlaya teslim olduk. Ama doğu kışlaya düştük. Orası biraz daha uzaktı. Gediz Ovası'nda ve Spil Dağı'nın eteğine kurulmuş bir kışla. Akşam güneşi batarken çok güzel bir manzarası vardı oranın. Hiç unutmuyorum. Arkadaşlarla içtimadan önce otomattan kahvemizi alıp bir sigara yakar, o güzel manzaraya karşı hayal kurardık. Çok enteresan bir şey askerlik. Hayatında tanışmayacak birbirinden farklı türden insanı can yoldaşı yapıyor. Mesela bizim arkadaş ortamımızda Kürdü, Arabı, köylüsü, İstanbullusu, İzmirlisi, Kayserilisi, Adanalısı hepsinden vardı. Ve hepimiz çok iyi anlaşıyorduk. Hatta orada öyle bir hissiyat oluşuyor ki yanındaki için çekinmeden can verirmişsin gibi geliyor. Eğitim aralarında komutanlardan bağlama çalan bir uzman çavuşumuz vardı. Sesi çok güzel olan arkadaşlarla türkü söylerdik. Dedim ya, çok enteresan ortam. Tabi bunun yanında saçma sapan tipler de oluyordu ara ara. Gerilip kavgalar çıkıyordu. Maalesef oluyor bunlar. Çünkü çok fazla insan ve çok çeşit insan vardı. Acemi Birliği bittikten sonra Usta Birliği için de benimle birlikte bazı arkadaşlar şansımıza yine aynı yere düşmüştük. Haziran ayıydı. Fena sıcaktı. Bayağı bir alışmıştık buraya. Hala benim için en büyük sıkıntılar sabahın 5'inde kalkıp tıraş olmak ve o 50 yıllık etleri yemekti. Ha, bir de beni rahatsız eden bir konu da ranzalardı. Hem alttaydım hem de boyum 1.93 olduğu için ayaklarımın büyük bir kısmı sığmıyordu. Hiç rahat uyuduğumu hatırlamıyorum. Bir gece benim 3-5 nöbetim vardı.
Tam teçhizat olup nöbeti almaya gittim. O bahsettiğim Spil Dağı'nın tam eteğinde, ovanın ortasında ürkütücü bir yerdeydi kulübe. Normalde ben hayatta karanlıktan korkmam. Ama o gece içimde bir korku oluştu. Hani böyle başınıza kötü bir şey gelecek hissi olur ya, ondan. Nöbeti devralıp saat öldürmeye başladım. Göz alabildiğince ıssız ova ve etraf zifiri karanlık. Bir dağ tepemde, sağımda solumda bir şey yok. Nöbetteyken birden bir çıtırtı hissettim. Etrafıma baktım. Az ötemde, taşların dibinde bir yılan bana doğru yaklaşıyordu. Çaprazda tuttuğum tüfeğimi çıkardım. Dipçiyle yılanın gövdesini hızlıca vurdum. Ben vurunca yılandan öyle bir çığlık çıktı ki tüylerim diken diken oldu. Ne yapacağımı bilemedim o anda. Korkudan nöbet kulübesini terk ettim. Etrafında bir tur attım. Geri geldiğimde o öldürdüğüm yılan kaybolmuştu. Acaba ölmedi mi dedim. Hadi diyelim ölmedi de kaçıp gitti. Peki o ses neydi? Nöbetim bitene kadar etrafta hep o yılanı aradım. Ama bir daha karşıma çıkmadı. Askerliğim bittikten sonra İstanbul'a geri döndüm. Uzun zaman sonra özgür olmak hem garip hem de korkutucu bir histi. Çünkü hayat başlamıştı artık. Ne yapacaktım? Bir baltaya sap olmam lazımdı. Birkaç yerde çalıştım. Dikiş tutturamayınca bıraktım. Ne yapsam diye günler aylar geçiyordu. Aradan 5 yıl falan geçmişti. Farklı işlerde çalışıp durdum. Öyle öyle yıllar geçti. Silahlı özel güvenlik sınavına girmeye karar verdim. Ardından bir kursa yazıldım. Ders almaya başladım. Sınavda geçtim. Boy pos yerinde olunca kolay iş bulurum diye düşündüm. İlk başladığım yer bizim mahalleden bir abinin gece mekanı. Bayağı ismi duyulmuş, birkaç şehirde şubesi olan bir mekandı. Sağ olsun duymuş benim güvenlik olduğumu. Oranın sabah mekan kapalıyken güvenliğinden sorumluydum. İşi düzenli ve iyi yapınca önce beni gece korumaya aldılar. Maaşı daha iyiydi. Ama işte gece işi olunca biraz sıkıntı oluyordu. İti kopuğu, kavgası, sarhoşu bitmiyordu. Mecbur katlanıyor insan. Sonra orada kendimi gösterince beni güvenlik müdürü yaptılar. Bir sene için güzel yükselmiştim. Maaşım da bayağı iyiydi. Uzun bir süre o işte çalıştım. Arabamı aldım. Ev kredisine falan girdim. En azından yavaş yavaş öder, bir ev sahibi de olurum dedim. Her şey yolunda gidiyordu. Bir gece yine işteyken saat bayağı ilerlemişti. Ben de işimi bitirip çıktım. Arabayı da evin ilerisindeki boş bir arsaya park ettim. Arabadan indiğimde birden karşıma bir yılan çıktı.
Askerdeyken karşıma çıkan yılan geldi aklıma. Hemen hemen aynı renkteydi. Çok korkmuştum. Yerden büyük ve keskin bir taş buldum. Taşı yılanın gövdesine doğru hızlıca fırlattım ve kaçtım. Doğruca eve gittim. Ama bütün gece huzursuzdum. İçimde bir sıkıntı oluşmuştu. Zar zor uykuya daldım. Ertesi gün yine işten çıkıp arabayla her zaman arabamı park ettiğim yere geldim. Dün gece o yılanı ezdiğim yerde yavaşladım. Etrafıma baktım. Birden üzerime bir ağırlık çöktü. Başıma çok kötü bir ağrı saplandı. Dayanılacak gibi değildi. Direkt eve gittim. Ilık bir duş aldım. Uyursam geçer diye düşünüp uyumaya çalıştım. Az sonra odanın kapısından içeri biri girdi. Korkunç bir ses çıkarıyordu. Başı yılan, gövdesi insan gibiydi. Ama ayakları yoktu. Üzerime doğru gelip elindeki taşla bana doğru saldırdı. Elindeki taş benim o yılana attığım taşın aynısıydı. Tam üstüme doğru saldırırken bağırarak Bismillah diye haykırarak uyandım. Of Allah'ım, kabusmuş. Ellerim ayaklarım titriyordu. Kalkıp bir bardak su içtim. Odama geri dönerken ayağıma bir şey çarptı. Lambayı yakıp baktım. Gözlerime inanamadım. O kabustaki yılan başlı şeyin elinde tuttuğu taş odamdaydı. Sanırım kabustan daha öte bir şeydi bu. Korkudan deliye dönmüştüm. Başıma ağrılar giriyor ve sürekli halüsinasyonlar görüyordum. Sürekli etraftan bana taşlar atılıyordu sanki. Evin içinden garip sesler duyuluyordu. Hemen kendimi evin dışına attım. Sokaklarda arabayla dolaşmaya başladım. Başım inanılmaz ağrıyordu. Biraz dolandıktan sonra açık bir eczane buldum. Eczaneden ağrı kesici aldım. Petrol istasyonunun marketinden de su alıp ilacı içtim. En son yolda arabayla giderken tuhaf bir şey gördüğümü hatırlıyorum. Ona çarpmamak için direksiyonu aniden kırıp manevra yapmak isterken direğe çarptım. Bunu sonradan hatırlıyorum. Gözümü açtığımda çok ıssız, arabaların bile geçmediği bir yerdeydim. Kollarımdan ve ayaklarımdan birilerinin çekiştirmesiyle kendime geldim. Ayaklarıma doğru baktığımda bir kulağı kesik, bodur bir adama benzeyen bir şey bacağımdan tutup beni sürüklüyordu. O tek başına yetmeyince bir başka aynı ona benzer ama gözleri kocaman olan bir tane daha kolumu bırakıp diğer bacağımdan beni tutup götürmeye başladılar. Korkunç sesler çıkarıyorlardı. İmdat diye bağırıyordum ama sanırım sesimi duyan yoktu.
Korkudan tekrar bayılmışım. Tekrar uyandığımda üstüm başım parçalanmıştı. Şoka girdim. Bir süre tepki bile veremedim. Hem kazanın şoku, hem o korkunç tipler, bir de ölüm korkusu. İnsan iğrenç bir çaresizlik içinde oluyor. Durumu algılamaya başladığımda bağırmaya başladım ama hiç kimse yoktu. Ne bir ev ne de yoldan geçen biri. Kalkmaya çalıştım ama karşı koyamıyordum. Dua etmeye başladım. Ben dua okudukça uzaktan bana çığlıklarla taş fırlatmaya başladılar. Ardından tekrar yaklaşıp sanki 10 kişi beni linç ediyor gibiydi. Ayetel Kürsi'yi birkaç defa okudum. Sonra Felak, Nes ve Fatiha surelerini zar zor okuyabildikten sonra beni bırakıp kendi aralarında hararetlendiler. Ben onların yüzüne yüzüne bağırarak dua ediyordum. Ben her sustuğumda tekrar gelip beni dövüyorlardı. Aşağı yukarı 15-20 dakika beni dövdüler. En son öldürmeye kalktılar. Tam koca bir taşı kafama indirecekleri anda gözlerimi kapatıp kelime-i şehadet getirdim. Bir anda kaçıp yok oldular. Bacaklarım tutmuyordu. Her yerim öyle kötü ağrıyordu ki tarif bile edemem. Her yerim kırılmış gibi. Sürtüne sürtüne arabama doğru gittim. Bir yandan ağlıyorum, bir yandan sürekli ama sürekli hiç durmadan dua ediyorum. Okuyorum, kekeliyorum. Nihayet arabaya vardım. Oturmaya çalıştım. Çok zorladım kendimi ama yapamadım. Arabayı kullanabilecek halde değildim. Telefonuma ulaştım. Ambulansı aradım. Bulunduğum adresi sorduklarında bilmediğimi, bayılmak üzere olduğumu söyledim. Benimle konuşmaya, uyanık tutmaya çalıştılar. Telefondan harita uygulamasını bulup konumdan adresimi öğrendim. Öyle gelebildiler. Ama onlar gelene kadar benimle birileri telefondan sürekli bizimle kal, sakın susma, konuş, yaşın kaç, nerelisin, oraya nasıl gittin, kaza nasıl oldu gibi sorular soruyorlardı. Uyumamam gerektiğinin bilincindeydim ama kendime hakim olamıyordum. Allah'tan uyanık kalmayı başardım. Ama bu arada hala hıçkıra hıçkıra ağlıyorum. Bir yarım saat geçtikten sonra ambulans geldi. Onlar gelince zaten arabaya binebilsem bile araç çalışmayacak durumdaymış. Neredeyse pert olmuştu. Onlarla konuşurken kendimden geçmişim. Yolu hiç hatırlamıyorum. Kendime geldikten sonra kuzenim gelmiş. O vardı yanımda. Sürekli imdat, kurtarın beni, kurtarın beni diye sayıklamışım. Hala olayın şokunun etkisindeydim. Olanları aklım kabul etmiyordu. Kaburgam kırılmış. Vücudumun her yerinde büyükçe morluklar varmış ama inanılmaz ağrıyordu.
Ben uyandıktan sonra yanıma bir doktor geldi. Sizi bir psikolog arkadaşa yönlendiriyorum. Yaşadıklarınız kolay şeyler değil dedi. Ben de eğer bir yardımı olacaksa tamam dedim. Doktoru beklemeye başladık. O sırada ben olanları kuzenime anlatırken birisi geldi yanımıza. Temizlik görevlisiymiş. Çok özür dilerim. Siz konuşurken dışarıdan kulak misafiri oldum. Ama sizin durumunuz çok farklı. Psikolog hiçbir şey yapamaz. Size bir hoca lazım. Bu işlerden anlayan birisi lazım dedi. Bana yaşadıklarımı düşününce söylediklerinde haklıymış gibi geldi. Bir dergahtan bahsetti. Sadece hayır için hiçbir şekilde ücret talep etmeden insanlara yardım ediyorlarmış. Adresi aldık. Sonra görevli arkadaş gitti. Psikoloğa danışmak istemediğimi belirttim ve hastaneden çıktık. Adamın verdiği adrese gittik. Benim elim kolum sarılı, koltuk değnekleriyle yürüyordum. Çok bilindik bir tarikata bağlı olan bir dergaha vardık. Bizi güler yüzlü, çok samimi bir şekilde karşıladılar. Hemen ilgilendiler. Yemek yedirdiler bize. Hocamız müsait olana kadar bekledik. Çok kalabalık bir yerde. Sürekli birileri gidip geliyor, dertleri için yardım istiyorlardı. Nihayetinde sıra bize geldi. Hocanın odasına girdiğimizde çok şaşırdık. Hoca da şaşkınlığımızı yüzümüzden anlamış olacak ki bizi görünce gülümsedi. Çok genç görünüyorum değil mi dedi. Evet dedik. Hoca 26 yaşındaymış. Maşallah çok erken başlamış. Yıllarca medrese eğitimi almış. Derdinizi anlatın kardeşlerim dedi. Ben de lafa girdim. Yolda olanları anlattım. Hoca da bu hiç normal değil. Hepsi bu kadar mı? Daha önce de tuhaf olan bir şeyler gelmedi mi başınıza? İyi düşünün dedi. Ben de en baştan başladım. Askerdeyken nöbet yerinde bir yılan öldürmüştüm. Aynı insanmış gibi bir çığlık atmıştı dedim. Hoca ya bak bu olabilir dedi. Ben de yılanlarla dün de başım beladaydı. Arabayı park ettiğim boş araziye yine bir yılan çıktı karşıma. Ona da bir taş fırlatıp kaçtım dedim. Ardından gece gördüğüm rüyayı anlattım. Hoca yılan öldü mü peki? Yok hocam ölmedi. Ortadan taşla ezdim. Hareket ediyordu. Korkudan kaçtım oradan hemen dedim. Sonra da işte yoldayken bir anda onları görünce insan zannedip direksiyonu kırdım. Kaza yaptım. Sonra da onlar geldi. Beni dövüp öldürmeye çalıştılar. Hoca bize bak kardeşim şimdi ben olayı anladım. Eğer senin de rızan varsa ben Allah rızası için sana yardım edeceğim.
Var hocam, kurtar beni, neredeyse öldürüyorlardı beni dedim. Sonra hoca da sana çok fena musallat olmuşlar. Hem şanslısın, gücün kuvvetin yerinde. İçine girememişler. Hem de dua okuyup oradan bir şekilde kurtulabilmişsin. Daha kötüsü de olabilirdi ki çok fazla gördük burada. Neler neler bir bilsen. Şimdi bizim burada onların aleminden mümin cinler dediğimiz rahmani olanlardan çok fazla yardımcımız var. Onların da desteğiyle bizim de yöntemlerimizle sana yardım edeceğiz inşallah dedi. Hoca sırasıyla belli dualar okudu. Önce yardımcılarım dediklerini davet etti. Sonra da Arapça bir şeyler söyledi. Onların alemindeyiz dedi. Sanki bambaşka bir yerdeymişiz gibi geldi. Hocanın onlardan biriyle konuştuğu belliydi. Neden musallat oldunuz bu adama? Neden zulmediyorsunuz dedi. Sonra dönüp bize sen bu cini sakat bırakmışsın diyor. Ben nasıl sakat bırakabilirim ki hocam dedim. Hoca tekrar bir şeyler konuşup bize dönerek sen önüne çıkan o yılanı ezdin ya, o bir cindi. Şu an irtibat kurduğum alemde bir mahkeme oluşturmuşlar. O bize cevap veriyor ve seni suçluyor. Sen o yılan zannedip ezdiğin cini sakat bırakmışsın. Belden aşağısı kopmuş. Ben de hocaya dedim ki, hocam ben nereden bilebilirdim ki? Bir anda önüme çıktı. Sokacaktı. Kendimi koruma içgüdüsüyle yaptım. Hoca da bunların adalet sistemleri çok katı ve kısasa kısas şeklinde. Ölürler de vazgeçmezler dedi. Sonra dönüp onlara bu insan haklı, o insan zor kullanmaya mecbur kalmış dedi. Ve onlara Arapça konuşmaya devam etti. Son bir el hareketi yaptı. Dediğine göre yardımcılarının desteğiyle onları yakmış. Yoksa bana ömür boyu musallat olacaklarmış. Hoca öldüler dedikten sonra tam 2 saate yakın oturup dua okudu. Ellerimi tuttu. Avucuma harfler çizdi ve Bakara suresinin tamamını okudu. Sonra bana dönüp sakın abdestsiz gezme, namazını eksik etme, hep iyi niyetli ol. Bak Allah lütfetti seni kurtardık. İmanın ne kadar kuvvetli olursa o kadar senden uzak dururlar. Yine gelenler olacaktır. Bunlar hep bizimle yaşarlar. Ama göstermezler kendilerine. Sen imanlı ol ki gelenler de rahmani olsun. Gelip dua okusunlar, korusunlar dedi. Ben de elini öptüm. Defalarca Allah razı olsun dedim. Resmen kuş gibiydim. Tekrar kendime geldim. Rahatladım. Allah'a şükür verilmiş sadakam varmış. Ucuz atlattım.
Bir süre sonra korkularım da geçti. Şimdi Allah'a şükür 5 vakit namazdayım. Etliye sütlüye karışmıyorum. Ne diyebilirim ki? Geliyor işte insanın başına. Benim hikayem bu kadardı. Herkese selamlar ve sevgiler. Hikayemiz bu kadar arkadaşlar. Sizlerin de paylaşmamızı istediğiniz hikayeleriniz varsa yorumlar kısmından bize ulaşabilirsiniz. Teşekkürler.